Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz. Şöyle çayım kaynıyor. Ee, şu, bu arada benimle Azat yalnız evdeyiz. Kadir boş bugün. Cuma'ya gitti. Allah kabul etsin. Ve kandil, hepinizin kandili mübarek olsun. Kızlar dün mantar aldıydım ya. <laughs> Azat da böyle tereyağıyla seviyorlar. Çocukların hepsi seviyor. Dün koca büyük bir tava e, kızarttım. Dün Kadir gelmiş dışarıdan diyor anne şimdi anlıyorum ki sen niye herkese diyor ki mantar kızartayım mı size? Bir kasa dolap diyor buzdolabı doldurmuşsun mantar. E dedim çocuğum ne yapayım işte yiyin. E, mantar sağlıklı. Şöyle bol e, biraz tereyağında tuz ve karabiberle şöyle sadece e, kavuruyorum. Çok lezzetli oluyor. Hatta bugün e, kızlara da şey yapayım. E, böyle de seviyorlar ama e, şöyle şey yapalım. E, aynı böyle tereyağında biraz kavuracağız. Ondan sonra e, fırın tepsisine döküp üzerine bol kaşar. Durun bir Kadir beni arıyor. Bakın ben şimdi size neler göstereceğim. Bir bakın şu balkonun haline. Kaktüsüm ölmüştü, çiçeğini buraya koy dedim. Bir Pablo ile Azat ne yapmışlar? Hı.
Sen düşersin orada. Anne.
Bakın bir balkonu. Azat bu balkonu kim böyle yaptı?
Ben.
Aferin. Hiçbir zaman yalan söyleme. Hep sen yaparsan de ki anne ben yaptım. Öyle günah yoksa.
E o senin için.
Getirim de süpürgeyi buraya sürün. Vallahi ekmek boğazımda kaldı. Koya çay içiyordum kendime. <laughs> Azizem bugün fazla kahvaltı yapmadın. Bir bak bak şeyine, vinçini falan da atmış, nereye atmış bir. Allah'ım ben ne yapayım seni lan. Bu güzel oyuncakları bir getirmiş koya balkonda vinç oynuyor Pablo'yla. Hey subhanallah, hey subhanallah. Sen bana yardım edeceksin ama biliyorsun değil mi?
Hayır.
Ben fişi takacağım, sen burayı hep süpüreceksin.
Ama orada tüm arabalar var ki.
Burada arabalar var ki işte o zaman ne yapacağız? Biraz bunları kenara çekeceğiz. Ondan sonra da süpürgeyi anne takacak. Terlikleri de çıkarmış, çorapları da çıkarmış. İnsan tohumu seni.
Hı?
Git gel çorap giyimi, potlarını giy. Kolcuğunu da giy, süpürgeyi getirin. Burayı süpürüyorsunuz Pablo'yla. Ben burayı nasıl süpür...
Kapı orada kapı kapıyı aç.
Ona kriz geçirmemek elde değil. Neyse kendine güzel eğlenip oynamışlar. Yapacak bir şey yok. Dur anne şimdi senin potlarını getiriyorum. Ondan sonra süpürgeyi de getiririm her tarafı.
Ben orada bekliyorum.
Sen orada bekle. Ondan sonra çorap da giydireceğim. Sen her yeri süpüreceksin. Balkonu tertemiz yapacak Azat.
Bir koltuğundan bir sendiydim.
Evet, zeytin koltuğunu da orayı da süpüreceğim. Dur hemen süpürgeyi getiriyorum.
Anne, bunu o pisteki şeye koyayım da.
Hey. Dur bisikleti içeriye koy, içeriye koy. Hı. Onları içeri koy. Ondan sonra süpürgeyi getiriyorum ben sana.
Burasına
Çok iyi iş yapıyor. Aferin benim oğluma. Aferin.
Başka şey var mı?
Her yere, her yer, her yer. Her yere süpür. Her yeri süpür, oralarda süpür. He. Süpür, süpür, süpür ya. Kendi yaptığını mecbur kendi temizleyecek. Bak yerlerde, sandalyede bir sürü kum var. Hepsini al. Aferin benim yakışıklı oğluma.
Altında da var altında.
Hepsini temizle, hepsini. Bu çocuk olmasa bu işleri kim yapacak ya? Maşallah maşallah deyin ablası.
Orada da orada.
Her yeri süpür, tertemiz yap, sonra ablalara gösterelim. Evet kızlar, şimdi size bir paket göstereceğim. Bu da e, işte depremden üç dört gün mü kaç gün önce gelmişti.
Bu işi açıyor, açayım mı onu?
Ee, öyle felaket olunca bunu da paylaşım.
Hı?
Birkaç paket daha var. Onları da zaten size ileriki zamanda göstereceğim.
Ama onu açayım mı? Ah, açayım mı onu?
Evet. Bu, bu paket Azad'ıma geldi. Burada Instagram sayfaları var. Ee, böyle Ramazan da yaklaşıyor ya, artık böyle sayfalar e, Ramazan için çocuklara Ramazan takvimleri, işte e, Elif B'yi falan öğreten.
Bunu açayım mı anne? Anne onu açayım mı? Anne, anne onu açayım mı?
Hey! Açacağım şimdi, sana göstereceğim. E, şeyler yapıp hediyelikler.
Bir şey de açayım mı?
E, sadece kendi çocuğunuzu değil başka çocuklara da hediye alıp hediye olarak alıp verebilirsiniz. Tabii bunlar Azad'ın yaşına göre e, biraz büyükler ama şu puzzle'lerle falan bakın şöyle <laughs> çok tatlı şeyler var.
Bak. Ha.
E, Eyüp e, Tuncer'i de unutmamış.
Wow.
Bunu ben Can'a hediye edeceğim çünkü bu kolonyağını çok seviyor. Alsın arabasına koysun, elde silsin.
O da benim. Anne o da benim.
Evet bakın şöyle e, cami şeklinde böyle e, taşlardan, puzzle taşlarından yapmışlar. Azat bunlar senin. Götürüp ev kurabilirsin. Bu cami.
Başka ne var ya?
Azat bu cami.
İçinde başka ne var?
O bizim camimiz. Evet bir de şöyle e, çok tatlı.
<laughs>
<laughs> Azat çok sevindi. Gel teşekkür et gel.
Teşekkür.
Buraya gel yanıma. Ay cami düştü. Dur bana bak, bana bak. Teşekkür et.
Teşekkür.
Teşekkür ederim de.
Teşekkür ederim.
Azat camiyi yapacak şimdi. Götür masada kur. Orada kaybolurlar.
Oy.
Ve çok sevindi.
Kaybolmaz.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle bu şekilde çocukları mutlu edebilirsiniz. Ee, size hemen başka neler var onu göstereyim. Ne koymuş başka. Ben çünkü ben de e, tam detaylı bakmadım. Hiç sadece açtım indirdim oraya. Şöyle puzzle da var Azat.
Ha?
Böyle puzzle yapıyorsun. Abdest nasıl alınır onu puzzle yapmış.
Hı?
Ana böyle tahtanın puzzle'ları da bayağı sağlam bu arada. Bak Azat ne güzel puzzle yapmış göndermiş abla.
Verdi, verdi bana.
Ya diyecektim kız bu puzzle eksik mi <laughs> diyecektim. Vallahi ne bileyim görmeyince ha. Bak Azat dur böyle bir tüm yapayım da Azat'a vereyim e, yapsın içeride.
Böyle bilgilendirmek, bilinçlen, bilinçlendirmek için e, oyunlar yapmışlar. Artık biliyorsunuz e, böyle sayfalar var. Böyle şeyleri yapan e, güzel sayfalar var.
Bak yaptım. Araba. Bak.
Ve bizim için de güzel.
Bak.
He.
Araba.
Ay camiyi yaptı bakın. Maşallah Rabbim orada namaz kılmayı nasip etsin sana Azat. Amin de.
Onu ben yaptım amin de.
Evet gel. Amin de. Evet gel bak burada da puzzle var.
Bakayım bakayım bakayım.
Git sandalye getir bak. Bak bak abla puzzle de göndermiş. Böyle namaz kıl, e, abdest alıyorsun namaz kılacaksın Kadir abiyle.
Ver ver.
Bak şöyle. Şöyle puzzle'lar da var işte.
Ver ver. Ver ver.
Çeşit çeşit. Hadi götür yavaş. Götür onu koy. Şöyle e, çok güzel. Ay ne güzel Rabbim e, Elif Bey de göndermiş. Hani e, şeyi. Aa, ne güzel bak. Azat bu senin ilk Elif cüzün olsun Azat.
Hı?
Bu senin ilk Elif'in olsun.
Hı?
Bu sana bak abla kitap da öyle göndermiş. İnşallah e, bunları da hep beraber anneyle birlikte daha iyi öğreniriz Azat. Ya maşallah maşallah gerçekten çok güzel hediye. Hani okuma yazmayı biraz çözmüş olan çocukları için. Şu ne?
O şey anne.
Mini müminler için çıkartmalar. Ha çıkartma ne ki acaba? Bikkal. Aa bikkal. Azat bunlar bikkal bak.
Hı?
Şeyine yapıştırabilirsin o oyuncak dolabına falan. Çok güzel. Bunlar da böyle yapışkan kızlar. Ana demek bikkalların Türkçesi e, şey mi çıkartmalar mıymış ismi? Bak onu da öğrenmiş oldum. <laughs> Teşekkür ederim. Ben Türkçenin adının ne olduğunu bilmiyorum. Aa bak bu da çok güzel bir şey yapmışlar. Kızlar Besmele'nin e, anlamlarını falan yazmış. Güzel. Hmm. Ee, bir de Almanca yapmışlar. Evet. Elhamdülillah. Yani bunlar böyle şeyler daha çok yurt dışında kalan çocuklar için yazık. Çok çok sevindik. Teşekkür ediyoruz. E, sayfası da bu. Burada da Instagram e, adresi var. Zaten story'imde de daha paylaşacağım. Öbüründe daha paylaşmadım ama e, inşallah haftaya artık story'leri paylaşmaya başlayacağım. Orada da yeniden sizleri paylaşacağım. Yani unuttuğumu sanmayınız. Hadi bakalım. Hatta bir e, sayfa daha yazmış. Ona da geri dönüş yapamadım. E, bakmam lazım. O da böyle e, şeyler yapıyor kızlar. E, Ramazan torbaları falan ne bileyim ya. İşte bir sürü şey yapıyorlar artık Ramazan'ı çocuklara sevdirmek için. Bilemeyeceğim artık. Değil mi oğlum? Hadi. Sonra yine görüşürüz. Ben mutfağını toparlayayım. Aa, bu arada bunları da e, bir arkadaş göndermiş. Henüz kendisini tanımıyorum ama <laughs> simiş getirdi bir tepsinin içinde.
Kay nerede anne?
Çok güzeller.
Bir kay nerede?
E, incir içinde ceviz var.
Anne bir kaya nerede ya?
Çok teşekkür ediyorum.
Bir kaya nerede bir kay?
He. Aa, bikkallar burada, al götür de dolabına yapıştır bikkalları. Abla sana göndermiş.
Bakayım.
Bak, bak burada cami var.
Bakayım bakayım.
Orada camiler var, namaz kılıyorlar, dua ediyorlar Allah'a. Ya onları götürüp şeyine yapıştırabilirsin, kendi dolabına, kendi oyuncak dolabına. Camini de kaldır yerden, puzzle'ini de kaldır. Gel içeride masada oyna. Evet kızlar, biraz mutfağı toparladım. Yemek memek yapmaya başlayacağım da. Daha bir yemeğe falan geçmeden şeyi dedim, aklıma gelmişken dün bir takipçimle yazıştık Instagram'dan. Şöyle yapayım, eğrilmişim. Orada da e, dua bekliyor hepimizden. İnşallah hepimiz dua edersek kurban oldum Rabbim kimin duasının e, tutacağını da kabul olacağını da bilemeyiz. E, Zümra diye bir kız çocuğumuz e, küçük yaşlarda e, dişi ağrımış, dişçiye götürmüş annesi. Orada dişçi de e, artık her ne olduysa, e, dişçi nasıl bir yanlış müdahale yaptıysa bilinmiyor henüz, daha araştırılıyormuş. Ve e, kız o günden beri komaya girmiş, hani bir daha uyanamamış küçük Zümracığım, kurban oldum Rabbim tez zamanda şifa versin. Yani bir diş doktoruna gitmek e, neredeyse hayatına mal olmuş. Yani uyanamamış, annesi de e, komşusunun kızı oluyormuş, çok üzülmüş. O yüzden rica etti, bizler de dua edelim. İnşallah bir an önce sağlığına kavuşur. Biliyorsunuz ki bebekler bazen çok güçlü, çok dirençli oluyorlar e, çocuklar yani. Rabbim o gücü, o direnci de ona versin. Dedim onu da da aklımdayken söyleyeyim de sonra unutuyorum kız. Valla sonra aklımda hiçbir şey kalmıyor. Ee, söyleyeyim dedim. Bir de <laughs> hani dedim ya Can işe erken e, gidiyor çok. Bir takipçinin biri yazmış ki benim eşim de öyle. Çok e, yazmışsınız zaten yorumlara, güldüm bayağı, tebessüm ettim vallaha. E, diyor ki iş yeri evin karşısında, hemen lambayı geçecek iş yeri orada diyor. Her zaman da diyor ki aman işe geç kaldım, işe geç kaldım. <laughs> Evin önündeymiş iş yeri, hala eve ge- işe geç kaldım diye tasalanıyormuş. Öyle işte. E, şeyleri de gösterdim. Azat da balkonu tertemiz yaptı. Sonra size çekecektim, öyle unuttum. E, ben de yemek yapmaya falan başlayayım. E, ondan sonra günümüze bakalım. Gün içerisinde daha ne yapabiliriz? Bir fırsat bulursak belki bir oturur beraber bir çay içeriz. Geçi e, bu da birilerinin gözlerine batıyor ama yapacak bir şey yok. E, tek fark hani ben kameranın önünde olduğum için benim her şeyimi görüyorsunuz ve gizli yapmıyorum. Sizlerin de biz hiçbir şeysini görmediğimiz için e, sizlere öyle geliyor ki siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Oysa siz de bizim yaptığımız her şeyi sizler de gayet güzelce yapıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. E, hadi bakalım. Yemeğimize başlayalım. E, işimizi ondan sonra da devam ederiz. Hadi biraz sonra. Ben ne yapayım oğlum, yapışmıyor işte.
Ay, ay. Ee, acaba görünüyor mu? Bu arada Kadir de geldi. Ee, şey yapacağım. Mantarlı o aflafı yapacağım da. Simiş zaten gelince yer ondan sarıka. Yapayım bunları fırına süreyim. Sonra yine sıfıra bantlarla ma bantları <laughs> mantarları biraz suya koydum.
Ne?
Ee, şeyler.
Anne o mantarlar ye ye bitmez valla.
Adı ne? Yo bitti ya, bir bu boksun biri boşaldı bile.
Auflauf bana da verir misin?
Sana da vereceğim. Peynirli mantar yapacağım fırında. Çok güzel.
Auflauf. He?
Şey diyecektim.
Yo ver. Lan sen gerçek Türkçen kız.
<laughs> Türkçem kıt ki zaten. Ben de bir kamera ben iyi görünüyor mu kamerada?
Hiç görünmüyor ki, küçücük görünüyor.
Yo ben azıcık göster beni.
Az.
Yo zaten sonra yemeğe göstereceğim de.
Acayip ufak görünüyor kız.
He?
Biraz dik dur.
Ha. E ben nasıl dik durayım can, boyum öyle ya.
Bunu şöyle yapayım.
Sen de bana göre ayarla. Boyuma göre yap sen de.
Hı, tamam.
Ee, bir şey diyecektim ya, yine unutturdun beni.
Tüh.
Ha, yo aklıma geldi.
Ha.
Ee, kızlar, e, hani ben e, videolarda bazen işte geçen videoda söylemişim. Ee, hani işte konu şey olunca hani ben kör değilim, e, gördüm, görüyoruz, gözümüz kör değil dedim ya. E, ve orada bir takipçi yazmış. Beni de çok e, severek takip ediyor. Buradan kucak dolusu öpücüklerimi gönderiyorum. E, görme engellilermiş. Beni dinliyorlarmış e, ve çok seviyorlarmış ve üzülmüş öyle dile getirdiğim için. İnanın var ya hiç e, aklıma gelmezdi öyle birini üzeceğim ve kendim de o mesajı okuyunca aşırı derecede üzüldüm. Buradan tekrardan çok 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 özür diliyorum. İşte biz Türk halkı hani genelde hep bize öyle olmuş, hani kör müsün, topal mısın falan şu bu. İşte o laflar hani halk arasında çok yaygın olduğu için e, kötü bir niyetim yok asla biliyorsunuz. Zaten o tarafa gideceğini de hiç düşünmedim. Ve beni çok güzel uyardı. Çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra gerçekten e, o tür kelimeleri kullanmaya, kullanmamaya çalışacağım. Ve böyle güzel şeylerde birbirimizi uyarmamızda gerçekten e, çok güzel bir davranış. Yeniden teşekkür ediyorum. Yani böyle olmak lazım.
Nereye gittin?
Hepimiz her şeyi bilmiyoruz.
Tıraşa?
Bazen e,
Şuraya mı?
He.
kelimelerimiz, konuştuklarımız yanlış ifade edebiliyoruz.
Şuradakine. Öbür ormana mı gidiyorsun?
He.
Hele ki ben.
Artık ondayım.
O yüzden e, dedim buradan tekrardan özür diliyorum kendisinden.
O kaç liraya kesiyor?
on altı.
E, ve beni dinleyen, e, duyan bütün arkadaşlarını da çok çok selamlarımı gönderiyorum. İyi ki de varsınız diyorum ve uyardığı için yeniden teşekkür ediyorum. Özür dilerim. Yani gerçekten çok çok e, mahcup oldum ve acayip kalbim sızladı vallahi o yorumu okuyunca.
Ne oldu ki?
Çok kötü hissettim kendimi.
Ne oldu anne?
Ee, işte video paylaşmıştım ya geç, hani kör müyüz diye biz de görüyoruz falan diye deprem. O beni izleyenler de görme engellilermiş, hani görmüyorlarmış.
Ha.
Hani o kelime onları çok üzmüş. Onu söylemiş, Nare abla biz seni çok seviyoruz.
Ee, bir daha onu kullanmasanız çok güzel olur. Bizler üzülüyoruz öyle duyunca insanlardan ve bu da beni çok etkiledi. Öyle işte bir süzgeç alacağım da Kadir bir çekilse şöyle bir. Kendini fazla doyurma bak.
Sürüyor çek.
Heh. Öyle atıştırıyormuş. Ben şu mantarları hemen süzeceğim kızlar. Ee, yıkadım, çamuru gitti. Hatta bu e, daha küçük küçüklerini seviyorum da onlar çok küçükleri oluyor bazen. Onlar daha güzel oluyor. Bunlar da küçük ama bunların daha çok minileri var. Heh. Şöyle hemen mantarı yıkayacağım. Hani sabah da tavada e, tereyağlı mantar
Bu ne?
Reçel al.
yaptım ya.
Yedi mi?
Görmüşsünüz.
Bir de.
Aynı o şekilde hemen tavamın altını da açtım.
Bir de mi?
Reçel de yağ var.
E, bol tereyağıyla onu bir kavuracağım şöyle tavada.
Pablo. Pablo.
Pablo Lekeli sabah verdim iki tane.
Abi şey.
Neyse ver de gitsin. Aa, kızlar e, bir tane de takipçim her an mesaj yazmış.
Pablo tüm gün yemek yiyor.
Papa da kokutacağım.
Kedilere göre o çiçek çok zehirli ya o zambak. E, Pablo'nun hiç ulaşamayacağı bir yerde benim şurada mutfakta buzdolabımın üstünde yani e, he?
Annem bile zor ulaşıyor. Annem bile zor ulaşıyor oraya.
Hayır. <laughs> Yani Pablo hayatta oraya ulaşamaz. O yüzden oturma odasına falan indirmedim. Ee, bir kere daha biri yazmıştı, ben orkide almıştı. Demişlerdi ki e, bazı çiçekler kedilere zehirli olabiliyormuş. O günden beri aklımda kaldı. Böyle çiçek miçek alınca kendime mutfakta dolabımın üstüne indiriyorum. Ee, kurban oldum Pablo uzanmasın diye. Sabah bir görecektim Pablo ile Azat balkonu ne hale koydular Kadir.
Niye, ne yaptılar da?
Bütün toprakla oraları bir git ne hale koymuşlardı.
Ne? Ne?
Daha öyle mi?
Sonra Azat geri, geri e, temizledi Azat. Hemen mantarları tereyağına atıyorum.
İçecek bardağım nerede lan?
Şurada camın önüne koymuştum. Beni izliyordun en son orada.
Bardağım diyor.
Ha senin su bardağın.
Ben yine yanlış anladım ben.
Yine yanlış anladım. Ben ne zaman bu adamı anlayacağım hiç bilmiyorum.
İçecek bardağı.
Bu mu? İçecek bardağım demedi.
O, o yiyecek bardağı.
Yiyecek mi? Can niye dalga geçin? İçecek bardağı değil, seni sevdiğin bardaktan veriyorum sana.
Ya sen gerçek Türkçe okuluna bir git, bir sene bir oku.
Vallahi e şimdi sen, siz anladınız mı? İçecek bardağı demedi.
İçecek bardağı.
Tamam işte ben de sana içecek bardağını veriyorum.
O içecek bardağı değil.
Evet kızlar, gördüğünüz gibi mantarları hemen e, şeye attım buraya. Yıkayıp. Şimdi hemen biraz karabiber. Tabi isterseniz e, başka baharatlar da katabilirsiniz. <laughs> E, ama mantarı en çok sade seviyorum. Mantar çünkü sade çok lezzetli oluyor. Şöyle güzelce bir kızarsın. E, direkt çiğ de yapabilirsiniz kızlar. Ama direkt çiğ tavsiye etmiyorum. Çünkü mantar hani biliyorsunuz çok sulanan e, bir zepse ya. Direkt çiğ olunca e, pişince onun tadı farklı oluyor. Bu şekilde yapıp fırına sürerseniz daha bir lezzetli. Ablalar böyle daha güzel.
Hani büyük büyük olsalar içini peynir doldurursunuz. Yapıyorlar ya hani restoranlarda falan da öyle de çok güzel oluyor. Böyle küçüklerini de e, o şekilde daha lezzetli oluyor. Hadi bu böyle biraz suyunu çekene kadar duracak burada. Ondan sonra alacağım tabaklarıma. Hadi bakalım. Şimdi diyeceksiniz Narin abla bugün içimiz dışımız mantar oldu. <laughs> Ne yapayım kız, mantar çok yiyin yiyin bir şey olmaz. Şöyle mantarlarımız e, güzelce oldu kızlar. Hemen şöyle tabağıma alacağım. Yarısını ona, yarısını da ona. Şöyle. Oh. Şimdiden bile enfes. Tuzuna bir bakayım. Hmm, tuzu iyi. Ama az, çok az bir tuz katabiliriz. Evet. Şu şekilde de isterseniz içerisine cherry domates falan yani zenginleştirebilirsiniz ama e, ben sade mantar olsun diye o yüzden sade yaptık. Heh, şöyle bolca peynir. Peynirin miktarı da sana kalmış. İstediğin kadar e, peynir dökebilirsin üstüne. Her gün şaşırıyoruz işte ne pişireceğiz, ne yiyeceğiz. Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun. Şöyle bir şeyde karabiberi. Ondan sonra bunlar hemen e, fırına gönderiyorum. Evet kızlar, mantarlar üstü kızarana kadar durdu. iki yüz derece, iki yüz yirmi derecede e, böyle bakın muhteşem oldu. Ekmeğinizi bandırın bandırın yiyin. Kadir gel, mantar pişti.
Geliyorum geliyorum.
Ee, sıcak taze çıtır çıtır ekmekle yiyin. Vallahi bugün açılışı mantarla yaptık, mantarla kapadık <laughs> videoyu. E, ne yapayım, günlük e, şeyim buydu benim. Günkü, bugünkü rutinimde <laughs> mantar vardı. Şöyle bir bakalım, size göstereyim. Oo, biraz soğusun da. Görüyorsunuz. Bol peynirleri falan. Ah. Yani e, Auflauf. Kadir gel. Oo, hem de daha soğumadan gel de ekmeğin peynir sıcakken ekmeğini bandır bandır ye. Baksanıza ne güzel. Hadi bakalım. Ben de bu videoyu bu, bu şekilde kapatıyorum.
Aa ne güzel olmuş.
Sizlere e, Allah'a emanet ediyorum. Kendinize de iyi bakın diyorum. E, yarınki videoda da inşallah görüşürüz. Hadi bakalım, bay bay.
Sıcak mı?
Ya sıcak. Ekmeğini bandırıp tahtayla götür kendine içeri.